E, ruhumu düzgün gösteren bir Luna Park aynası demişsin albüm için yakıştırman. Bu ne bu? Biz yani bu tam işin içinden çıkamadık.
Ya bazen böyle e, röportajlarda bir şey söylersin, o e, senin peşinden koşturur gelir. Yanlış bir cümle olmuş o. Çünkü ruhumu gö- düzgün gösteren Luna Park aynası aslında e, ruhum yamuk da ben onu güzel gösteriyorum albümle gibi bir şey olmuş. Öyle bir şey yok yani.
Abi sen gülen aynadan mı bahsediyorsun?
Gülen ayna. Ben onu öyle söyledim. Çok da güzel bir cümle oldu ama anlamlı değil pek.
Yok. Güldüren ayna mıydı, gülen ayna mıydı? Bir ayna vardı, karşısına geçtiğin zaman kırılıyordun, böyle bükülüyordun.
Gülen ayna olur mu abi? Güldüren ayna.
Niye Nasrettin Hoca'ya bağlıyoruz gülen? Aa olur mu? Keremcem Efendi ne derse beğenirsin. Hocam hiç gülen ayna olur mu? Güldüren ayna o demiş. E sen en son ne zaman Luna Park'a gittin abi?
Luna Park'a, e, Luna Park'ta yapılan bir röportajdı o. Evet, Bostancı Luna Parkı'nda yapılan bir röportajdı.
Siz ne durumdaydınız o röportajı yaparken abi?
Bilmiyorum ki, ben etrafıma baktım, herhalde anlamlı geldi. Bir güldüren ayna, güldüren ayna anlamlı geldi.
Sosyal medyayı ne kadar aktif kullanıyorsun?
Instagram çok kullanıyorum.
Farkındayım.
Ee,
Instagram'daki bütün paylaşımların anında Twitter'a düşüyor. Anında Twitter için hiçbir şey yapmıyorsun abi.
e çünkü Twitter'ı da ekliyorum onu. Yok, yapıyorum, yapıyorum.
Aslında tweet atmıyorsun, ben farkındayım. Sen sadece Instagram'daki paylaşımlarını Twitter'da yayınlıyorsun. Ama nereden geliyor bu Instagram hayranlığı?
Yani fotoğraf çeken biriyim. Fotoğraf kurslarına gitmiştim şeyde, Hacettepe Üniversitesi'nin derslerine girmiştim hatta. Fotoğraf çekmeyi seviyorum. Çok da söyle.
<laughs> Instagram'dan takip ediyor musunuz Keremcem'i diye soracaktım. Çok enteresan şeyler var.
Ee,
Arada sırada parmak arası terliklerini paylaşıyor. Albüm kapağı oluyor, selfie geliyor. Selfie'lerle aran nasıl? Gerçi selfie, ıvır zıvır o kadar çok üzerinden geçti ki. Yani biz de fenomen olan her şeyi Türk halkı olarak çok çabuk tüketiyoruz ama selfie hala yaşıyor.
Selfie konusunda çok iddialıyım çünkü iki bin beş senesinde daha selfie icat olunmamışken bir tane, tabii tabii bir tane e, fotoğraf makinem vardı. E, şey böyle bayağı S L R kocaman bir şey. Onunla bir selfie çekmiştim. O selfie'yi de Instagram'a koydum. Se- selfie icat olunmadan çekilmiş iki bin beş fotoğrafı diye annemle bir fotoğraftır o.
Ciddi misin abi?
Çok iyi selfie çekerim, evet. Yani yaklaşık böyle on beş kişiyi falan içine alabilir o fotoğraf.
Bu hayır şey, ee, Türkiye'de mi selfie'yi ilk ben çektim diyorsun?
Hayır hayır, öyle bir iddiam yok canım. Yani çok...
Yarın düşer bu magazine, ne olur böyle bir şey deme.
<laughs> Türkiye'de ilk selfie'yi ben çektim.
Sizin selfie ile aranız nasıl bilmiyorum ama biz Ali Biçim Show ekibi olarak bir araştırma yaptık. Türkiye'deki selfie çılgınlığı ile ilgili. Avrupa, Amerika vesaire bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Bizi bizim halkımız ilgilendiriyor. Selfie'ye olan bir bağımlılık var. Farkında mısınız? Farkında mısın abi?
Var var evet.
Selfie'den kopamıyoruz. Selfie ile ilgili bak, Türkiye'de her şeyin bir kamu spotu olur. Sigaranın, alkolün, işte e, trafik kurallarının vesaire vesaire. Selfie'nin kamu spotu oldu mu?
Hı.
Selfie kimlere zarar veriyor? Selfie çekip de şu an aramızda olmayan kaç kişi var biliyor musun? Selfie ile ilgili kamu spotumuzu görebilir miyiz?
kırk beş sene selfie çektim.
Ben hiç selfie çekmedim. Ama misal kanala gidiyorum. Arkadaşlar soruyor, sen selfie mi çektin diyorlar bana. E yok çekmedim diyorum. Yanında çeken var mı? Var deyince ondan fazla sen zehirlenmişsin diyorlar.
Bir gün baktım, Üstüngel'in telefonundan like sesleri. Hemen anladım durumu. Oğlum dedim, sen selfie mi çekiyorsun? Evet dedi. Oğlum sen niye selfie çekiyorsun? Abi sen niye selfie çekiyorsun dediği zaman hiçbir şey diyemedim. Haklısın oğlum dedim. Artık canıma tak etti. Selfiesiydi, makarenasıydı, Harlem Shake'iydi derken baktım milletin eğlencesi oluyoruz. Madara olurken ben diye bir selfie iyi gider dedim. Çıkardım telefonu. Tam çekecekken durdum. Ulan sen çekmeyeceğim dedim. Kırdım attım telefonu. Artık daha mutlu, huzurlu ve sağlıklıyız. Selfie'yi bıraktık, hayatın tadına vardık. Doktorumun sözünü de dinliyorum. Bir ay hiç selfie çekmezsen bünye mereti tümden temizliyormuş. Bugün birinci ayımı doldurdum. Yeni hayatımın ilk günündeyim. Siz siz olun, selfie'den uzak durun. Unutmayın, selfie pişmanlıktır.
Selfie pişmanlıktır. Ya ne düşünüyorsun abi kamu spotu hakkında?
Selfie'den ma- mağdur olabiliyor insan bazen. Çünkü çok saçma yerlerde. Selfie bir de biraz samimi görünüyor ya. Şimdi denizden çıktım. Ee, bir hanımefendi geldi yanıma ve selfie çekinebilir miyiz dedi tabii ki. O artık Türkçe'de çekinebilir miyiz olduğu için. Yani hani hiç hayır demek benim huyum değildir. Bu halde mi dedim. Ya bu halde biz selfie çekineceğiz. Yani nasıl olma? Doğru, haklısınız dedi falan.
Gitti mi?
Ha gitti gitti.
Biz o kızı bulduk.
Tabii ki hayır. E, ya ıslak ıslak da selfie çekemezdin zaten.
Yani e, gerek.
Ama ne biliyor musun aslında şey olan selfie pişmanlık diyoruz ya, selfie biraz yakınlık.
Evet tabii.
Yani normalde bir fotoğraf çekinebilir miyiz dediğin zaman sen böyle bir e, us- usturuplu duruyorsun.
Tabii tabii.
O böyle yaklaşsam mı yaklaşmasam mı?
Aynen aynen. Tabii tabii tabii. Tabii.
Ulan şimdi elimi omzuna atacağım falan filan. Selfie dendiği zaman herkes böyle yanak yanağa bekliyor ya. O yüzden ben bir şey demiyorum. Ben ne olursa olsun her türlü, özellikle senin gibi çok sevilen, sayılan, saygı duyulan insanların hayranlarıyla selfie çekmesinden yanayım. Ben geç...
Çekiyorum zaten.
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Allah her selfie'ni kabul etsin abi.
Bir de şey var. Ekranı kendine döndürüp mü selfie çekeceksin, tersten mi? Çünkü öndeki kamera daha kalitesiz çekiyor ya falan, öyle ayrıntılar var.
Ya o çok, o çok karışık mevzu.
Neyse girmeyelim ona. Buyurun.
Onunla ilgili kamu spotumuz haftaya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.